Dükkanın sahibine de bence böyle bir şey takıyoruz diye söylesek mi acaba? Barış Bey, bir saniyenizi, şunu ben takabilir miyim? Ama ben takmayayım, yok sonra iş güvenliği. İş güvenliğinden linç yemek istemiyorum.
Dur abi. Lütfen abi.
Peki bir soru daha soracağım. Bu önemli bir soru. Benim eşim dahil olmak üzere herkes bunu soruyor. Evime taktırdım. 22 kW'lık bir wallbox. Ortalama kaç para elektrik faturasına yansıyacak bu? Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün çok farklı bir video ile birlikteyiz. Otomobil olacak tabii ki işin içinde ama bugün arkadaşlar ofise şarj istasyonu kurduracağız. Wallbox kurduracağız. Bir e-şarj kurduracağız. Hemen arkamızda hazırlıkları yaptık. Tüm süreci anlatacağım size. Bu bize çok gelen bir soru arkadaşlar. Yani bu elektrikli şarj istasyonları evimize, ofisimize nasıl kurdurabiliriz diye. Aslında tüm süreci sizin için gösterip aydınlatıcı bir video çekeceğiz bugün. Hemen arkamızda şarj ünitesi. Onu göstereyim bu arada arkadaşlar. Elektrikli bir otomobil aldığınızda e-şarjda anlaşması varsa markanın zaten bu wallbox'ı size çok büyük ihtimalle hediye ediyorlar. Anlaşmalar değişkenlik gösterebilir bu arada, onu da söyleyeyim. Ama şu anda hediye ediyorlar. Bunun haricinde e-şarjın internet sitesine giriyorsunuz. Daha sonra bir form oluşturuyorsunuz ve size hemen 48 saat içerisinde geri dönüyorlar. Daha sonra keşfe geliyorlar. Keşfe geldiklerinde binanızın altyapısına bakıyorlar ya da ofisinizin. Ona göre kaç kilowatt kurulacağına karar veriliyor. Biz bu keşifleri hepsini yaptırdık daha öncesinde ve 5 iş günü içinde de gelip bağlıyorlar. En kolay tarafı bağlanması açıkçası. O zaman bir kutu açılışı yapalım. Hemen şöyle ürünümüz burada. Ustacım açıyorum ama onayı da aldık. Kutumuz bu. Hemen şuraya takacağız. Buraya bağlıyoruz. Kaç dakika sürüyor montaj?
Montaj bir 20 dakika yarım saat arası sürer yani.
O kadar. Altyapı işi biraz sürüyor.
Tabii o uzun süreç.
Tabii binanıza bağlı olarak.
Aynen öyle.
Siz başlayabilirsiniz. Ben de o arada izlerim. Yardımcı olabilirsem yardımcı olurum. Buyurun.
Tamam, teşekkürler.
Burada göstergelerimiz var falan. Hepsini anlatacaksınız bana.
Evet, bunları hepsini size anlatacağım.
Tamam. Bu arada tabii size bilgiler de vereyim arkadaşlar. Elektrikli otomobiller dünyasına ait. 2030 yılından itibaren Avrupa'da satılacak %70 otomobil elektrikli olacağı öngörülüyor. Yani bu inanılmaz bir rakam şu anda gerçekten. Yani dünyamız buna doğru gidiyor arkadaşlar. Biz de tabii ki bunun için artık hazırlıklarımızı yapmaya başlıyoruz. Yani bu tabii ki en başta çevreye saygı. Yani bu otomobillerde, elektrikli otomobillerde biraz sonra işte kurduktan sonra getirip şarja da takacağız. Orada da göreceksiniz. Elektrikli otomobillerde egzoz bile yok. Egzoz emisyon gazı hiçbir şekilde salmıyor. Dolayısıyla karbondioksit de salmıyor ve doğaya son derece saygılı. O yüzden de gelecek bu yöne doğru gidiyor. Bu aslında sadece bizim için değil, çocuklarımız için aslında, torunlarımız için daha iyi bir dünya bırakmak için onlara yapılan önlemler, alınan önlemler. Artık benim de hoşuma gitmeye başladı elektrikli otomobiller açıkçası. Özellikle ivmelenmesi falan. Bugün de günün sonunda bir Ioniq 5'i şarja takacağız burada. Ben de ilk kez bugün gördüm otomobili. Ama Enerjisa'nın iştiraki olan e-şarjla birlikte arkadaşlar videolarımız devam edecek. Belki bir uzun yol videosu gelecek. Bugün bir AC şarj gösteriyor size, evet, ama o videolarda DC şarjları da göstereceğiz. Bir uzun yol videosu yapabiliriz. Sonrasında daha değişik videolar, belki elektrikli bir otomobille taksiye çıkabilirim. O süreci size gösterebilirim. Farklı farklı videolar gelecek. Devam edecek bu arada videolarımız. Bu yağmurdan etkileniyor mu abi?
Hayır, su almıyor.
Kendi içinde sigortası var mı?
Yok, koruyucu ekipmanı istasyondan önce koyuyoruz.
Ha, önce koyuyorsunuz sigortayı, anladım.
Evet. Hı.
Dükkanın sahibine de bence böyle bir şey takıyoruz diye söylesek mi acaba? Barış Bey, bir saniyenizi hemen şöyle mikrofonunuzu takayım. Bir de wallbox'unuz hayırlı olsun.
Eyvallah abi.
Haberin var mıydı?
Teşekkür ederim. Biraz benim için sürpriz oldu bu. Çok hızlı bir gelişme oldu. Ama şöyle bir şey, ihtiyacımız vardı.
Vallahi mi? 22 kW'lık şu anda güçlü olan. Bu tabii ki bulunduğunuz binanın, iş yerinizin altyapısına göre değişkenlik gösterebiliyor.
Değişkenlik.
7,5 kW var, 11 kW var, 22 kW var. Tabii ki otomobile göre de değişkenlik gösteriyor. Ama tabii ki olağan şartlarda en yükseğini taktırtmak en mantıklısı.
En mantıklısı aynen.
Yani otomobili değiştirirsin, ne dersin? Yine en yükseğini taktırtmak en mantıklısı. Altyapı izin veriyorsa. Doğru mu ustam?
Tabii evet, doğrusudur evet.
Biz altyapımızı değiştirdik abi bu arada.
Biz de evet biraz ama bu süreç de bu arada yarım gün falan sürdü.
Çok fazla sürmedi aslında ya.
Yarım günde hallolabiliyor.
Aynen yarım günde yapılabiliyor.
Bir kablo değişimi oluyor. Daha kalın bir kabloya geçiliyor.
Evet.
Akımı daha iyi doğrusal göndermesi için
Bunun tabii ki şöyle avantajları var arkadaşlar. Evet, şimdi ben yarın öbür gün bir elektrikli otomobil aldığımda geleceğim buraya. Sohbet ederken, muhabbet ederken ya da işte bir toplantı yaparken araba o sırada şarj olacak.
şarjı takacağız. 3,5 saatte şarj olacak, doğru mu?
Otomobiline göre değişir. Net bir şey söylemek doğru değil.
Çektiği arabanın markasına göre ve şeye göre değişiyor.
Otomobile göre değişir. Otomobilin kapasitesine göre değişir. Evet.
Kapasiteye göre.
Ama 4 saat diyebiliriz şu anki otomobillere göre. %80'e kadar.
Ortalama.
Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. E-Şarj'ın genel müdürü Barış Bey de birazdan gelecekmiş. Şimdi öyle bir duyum aldım. O da katılacak. Onu da biraz sonra dinleriz. Ben de ortanıza geçip direkt tutarım abi.
<laughs> İki barışın ortasında.
Sen nasıl bakıyorsun elektrikli otomobillere?
Şarkıyı alışamadım diyeceğim ama alışmak zorundayız. Çünkü günümüz teknoloji çok hızlı ilerliyor Doğan abi. Bunu zaten videolarda da bahsediyoruz. Sürekli seninle kendi aramızda da bazı şeyleri konuşuyoruz. Hani gelecekle ilgili ne yapabiliriz, ne olacak, ne bitecek gibi. Çok hızlı ilerliyor abi. Şimdi şu Ferrari'nin, şu Gallardo'nun sesi artık yok olacak abi.
Yok. Geçmiş.
Tarih olacak yani. Hani bundan belki bir 50 sene sonra çocuklar diyecek ki bu nesil, yani bu arabaları görmeyen bir nesil yok olacak yani. Hani diyecek ki ya böyle bir araba varmış, ne kadar gürültülüymüş ya falan demeye başlayacak.
Evet.
Belki biz bastonla giderken böyle Ferrari'ye binip gaza basacağız.
Ama bu tabii ki
Adamlar diyecek ki ne kadar gürültü çıkartıyorsun ya. Hani biraz daha sessiz bir ortama geçelim.
özleyeceğiz kesinlikle. O motor seslerini, egzoz seslerini. Daha videonun açılışında söyledim. 2030'da %70 <laughs> otomobil Avrupa'da elektrikli olacak. Düşün, satılan otomobil.
Elektrikli olacak.
Yani bu otomobilleri özleyeceğiz kesinlikle. Ama Enerjisa'nın da bununla ilgili bir söylemim var. Herkes için daha iyi bir gelecek. Yani bunun aslında tamamen olayı bu.
Evet.
Başka hiçbir şey değil yani. Senin çocuklar rahat nefes alacaklar.
Cümle çok güzelmiş. Evet.
Bak 3 gündür bir şey çıktı biliyor musun? 3 gündür İstanbul'da hava kirliliğine dikkat edin diyorlar. Çok fazla öksürük başladı insanlarda. Bende de var.
Evet doğru abi, dikkatimi çekiyor.
Hava kirliliğindenmiş.
Doğru.
Bitti mi abi?
Final. <laughs> Finale geldik Doğan abi. <laughs> Evet.
Şunu ben takabilir miyim? Ama ben takmayayım. Yok sonra iş güvenliği. İş güvenliğinden linç yemek istemiyorum.
Ya, lütfen abi. Lütfen abi sen hiç girme.
Lütfen abi.
İşi ustaya bırakalım.
Aman. Barış abim geldim. Öyle açmak yok. Bir dakika. İlk açılışı ben yapacağım.
Elektriği veriyoruz abi.
Verelim. Hazırsak verelim. Bir şey diyeceğim. Güzel oldu ama ha. Yakıştı dükkana. Kurumsal kimliğine bir kurumsal kimlik kattı yani.
Allah ben sana bir şey diyeyim mi? Gerçekten.
Evet, şu anda aslında arkadaşlar Wallbox'ın kurulumu tamamen bitti. Enerjiyi açacağız ve hayırlı olsun diyeceğiz. Öyle mi?
Aynen abi.
Evet ustam, hazır mıyız? Arkadaşlar bitti. Şu an her şeyiyle. Verelim elektriği.
Elektriği veriyoruz.
Hazırız. Geliyor. Hiçbir şey yanmadı. Yandı. Pardon burada.
Geldi abi.
Gel. Ses de geldi.
Bak.
Işıkları anlatır mısın bize abicim?
Şu en alttaki ışık enerjinin var olduğunu gösterir.
Tamam.
İkinci ışığımız ise internetin tabii mesela dedim yazılım geldiği zaman otomatikman güncelliyor onları.
Ha, internette bağlayabiliyoruz. Güncelliyor.
Aynen.
Üçüncü ışığımız ise fişin araca takıldığını gösterir. Dördüncü ışığımız ise şarj ettiğini gösterir. O da yanıp söndüğü zaman. Beşinci ışığımız ise kırmızı yandığı zaman bir arızanın var olduğunu söylemiş oluyor bize.
Arıza verirsin. Eline koluna sağlık. Çok teşekkür
Siz de sağ olun.
Ustacığım eline koluna sağlık.
ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Gerçekten çok kısa, temiz sürdü arkadaşlar.
Çok sağ ol.
Sağ ol ustacığım. Eline koluna sağlık.
Siz de sağ olun.
Bu arada arkadaşlar Barış Bey de geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Doğan Bey?
Şöyle iyiyim.
Barış Bey hoş
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Hemen şöyle bir direkt tutayım iki Barış'ın arasında.
Tabii abi. <laughs>
Tamam, direkt tuttum abi. Şöyle büyük elektrikli bir araba. Barış Bey size teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Hemen mikrofonu Barış Bey'e
Ben sizi Barış Bey'le baş başa
Sağ olun.
takdim ediyorum.
bırakıyorum.
Hayırlı olsun Barış Bey tekrar.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim Doğan Bey. Karşı açık görüştük daha iyi oldum. Siz nasılsınız?
Süper. Bizler deyiz.
Evet.
Taktırdık wallbox'ımızı.
Güzel günlerde kullanın inşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Bütün her şeyi öğrendik. Sistemi nasıl çalışıyor, nasıl ediyor. Sizin söylemek istediğiniz bir şey varsa onları dinlemek isteriz. Sonra Bir otomobilimiz var. Onu alacağız. Şarja takacağız.
Tamam. Ya siz eminim çok güzel geçmiş tecrübelerinizi vermişsinizdir ama bir iki detay da ben de vereyim.
Lütfen.
Özellikle hani bunu düşünen müşterilere yönelik bir iki açıklamada bulunalım. Bizim eŞarj olarak bir şöyle özel bir anlaşmamız var. Hemen hemen bütün otomotiv markalarıyla biz tedarikçi olarak hem müşteri tarafında hem de onların bayilerine hizmet veriyoruz. Dolayısıyla böyle bir wallbox sahibi olmak isteyen müşterinin iki seçeneği var. Bir markasının ürününü konumlandırabilir.
Biliyor.
Bir de direkt bizden hem ürünün kendisini hem de kurulumu alabilir.
İkisinde de siz montajını yapıyorsunuz aldığında.
İkisinde de biz yapıyoruz, hizmeti veriyoruz. Hatta müşteri kendi markasına göre bizim web sitemizde özel sayfaya gidebilir. Bu onlara marka özel bir kart sahibi olma şansı da veriyor. Süreç de oldukça basit. Bir form doldurmaları gerekiyor. İşte ev, iş yeri nasıl, neresi kurulacaklarsa. Biz gitmeden aslında yerle ilgili fikir sahibi oluyoruz. 48 saat içinde bir keşif randevusu veriyoruz. Altyapı uygunsa da takip eden 5 gün içinde de bir kurulum süreciyle tamamlıyoruz aslında.
Şu an kaç kişi kullanıyor Wallbox'u Türkiye'de tahmini?
Şu anda sadece bizim operatörümüz tarafından kullanan 4000'e yakın wallbox mevcut.
Peki bir soru daha soracağım. Bu önemli bir soru. Benim eşim dahil olmak üzere herkes bunu soruyor. Evime taktırdım. 22 kW'lık bir wallbox. Ortalama kaç para elektrik faturasına yansıyacak bu?
Bu tabii şimdi şöyle çok göreceli bir konu.
Çok değişkeni var. Evet.
Araçla da ilgili, istasyonla da ilgili ama doğru.
Bugün bu arada 27 Ekim arkadaşlar. O güne göre söylüyoruz. Onu söyleyelim.
Bugüne göre konuşalım.
27 Ekim 2022.
Ama yine de ortalama değerler verelim. Biraz daha günlük segmentteki bir araçta 15-16 kW'la 100 kilometrelik bir mesafe kat etmek mümkün. Wallbox'ın avantajı siz eğer evde iş yerinde koyuyorsanız mesken elektriği tarifesini kullanacaksınız. O da 3 ila 4 lira arasında değişiyor. Demek ki yaklaşık işte 45 liralardan başlayıp 60-70 liralara varan bir 100 kilometre için evde şarjla mümkün olabilir.
45 ile 70 arası diyebiliriz. Yani biz mesela bir tane MG çektik arkadaşlar en son.
Dolayısıyla
Plug-in hibrit bir otomobildi. Videosunu belki yayınlamışızdır şu an. Bilmiyorum, emin değilim. Ama oradaki yaptığımız hesapta 28 TL'ye 52 kilometre gidebildik.
doğru. Aşağı.
Faturamıza 28 TL yansıdı yani. Müthiş, güzel rakamlar. Yani bu video açıkçası evine wallbox kurulacak biri için tüm sorulara cevap veren bir video oldu diye düşünüyorum.
Desteklerinizle bile ve de süreci gerçekten yaşayan bir insan olarak tecrübelerinizle, o yüzden bence çok kıymetli bir video olduğuna inanıyorum.
Evet. Bizim için de güzel bir deneyim oldu. Uzun süre izlenecek bir video olacak bence. Çünkü insanlar gelip aradıklarında wallbox nasıl kurulur, ne aşamalardan geçer diye bu videoyu görecekler. Çok kolay bir aşama aslında arkadaşlar. Ben gerçekten daha uzun süreceğini zannediyordum. Daha sıkıntılı bir süreç zannediyordum açıkçası. Ama gayet kolaymış. Hiçbir problem çıkmadan gayet kolay bir şekilde kurdurduk. Var mı son olarak söyleyeceğiniz bir şey?
Hep süreci online'da da bahsettik. Bir de call center hattımız da var. Hani çok hızlı bilgi almak isteyen, daha kurulum öncesi danışmanlık almak isteyen kişilere de oradan da yardımcı olabiliriz. Dediğiniz gibi artık çok çekinecek bir şey de yok. Ürün sayısı da artıyor.
Evet. Bu arada yıl sonuna kadar şu anki DC istasyonlarından da bahsedebilirsiniz isterseniz. Yıl sonuna kadar ne olacak?
Biraz şunu da adım adım, evet doğru söylüyorsunuz. Bizim şimdi az önce bahsettiğimiz anlaşmanın iki bacağı var. Yeni çıkacak olan birkaç markada işte wallbox kurulum sürecinde destek verirken aynı zamanda kamuya açık pek çok alanda yüksek hızlı dediğimiz DC, yani doğru akımla çalışan üniteler de kuruyoruz. Burada tabii iki tane amaç var. İşte gelecek yıl milli aracımız inşallah üretime başlayacak. Pek çok da marka bu ÖTV avantajından faydalanmak için çok fazla sayıda yeni ürün getiriyor.
Evet.
Biz de özellikle şu ana kadar büyük şehirlerde zaten çok altyapısal problemler yoktu. Seçenekler çoktu ama bizim 2023 sonuna kadar 81 ili kapsayan, yani bütün illerde yüksek hızlı şarj istasyonu kapsayan bir projemiz var. Dolayısıyla aslında özellikle gelecek yıl artık sadece şehir içi değil, şehirler arasında ne yaparım diye soru işareti olan müşteriler için de büyük ölçüde çözüm sunuluyor olacak.
Kaça çıkacak tahmini? Söyleyebilir miyiz?
Sadece bizim operatör özelinde bile yüksek hızlı istasyon adedi 1000'i geçecek. Biraz şu noktada ayrışıyoruz. Bizim yüksek hızlı şarj istasyonu sayımız daha fazla. Dolayısıyla diğer operatörleri de sayarsak sadece gelecek yıl sonuna kadar İlave 2000 ila 2500 yüksek hızlı şarj istasyonu olmasını bekliyoruz toplam.
O zaman şehirler arası yolculuklarda sıkıntı yaşamayacağız hiçbir şekilde diye düşünüyorum bu kadar veriden sonra. Biz de zaten arkadaşlar dediğim gibi videonun başında da e-şarjla birlikte bir şehirler arası video çekeceğiz. Şehirler arası bir yolculuk yapacağız. O rotayı size tamamen tecrübe edip yaşatacağız arkadaşlar.
Tecrübe.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Biz şimdi bir otomobil getirip şarj edip bir son çalışıp çalışmadığına bakacağız.
Bence de çok iyi olur.
Sağ olun.
Tamam. Sağ olun.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Barış Bey ilk şarjımızı yapıyoruz. Hayırlı olsun. Bahar Hanım geldi. Bahar Hanım da e-şarjdan. Ben niye iki mikrofonla geziyorsam? Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar. Bir araba getirin dedik. En güzel arabalardan birini getirmişsiniz.
Evet, araç.
Anahtarı içeride bırakın diyor, ötüyor. Biz uzun yola bununla mı çıksak acaba? Günlük hayatta elektrikli otomobil kullanıyorsun.
Aynen, yaklaşık 4 yıldır elektrikli araç kullanıyorum.
Vay.
O yüzden aslında her süreci deneyimleme şansım oldu. Daha önce de evimdeki altyapı uygun olmadığı için maalesef wallbox kurduramamıştım. Daha çok halka açık ağdan faydalanıyorum. Rahatlıkla da şehir içinde yolculuklarımı yapabiliyorum.
4 senedir hiç içten yanmalı motor kullanmadın. Sadece elektrikli kullanıyorsun.
Yok hayır, sadece elektrikli ve bayağı memnunum. Hatta kendi eski arabamı böyle hiç özlemediğimi fark ettim. Çok rahat, gerçekten çok daha rahat ve çok daha keyifli bir sürüş.
Peki o şeyi gerçekten hissediyor musun? Çevreyi kirletmiyorum ben bugün.
Evet, kesinlikle.
Bunu hissediyor musun yani?
Hissediyorum, aynen hissediyorum.
Peki başlayalım şarja. Hazır mıyız? Barış abi. Bak bu kadar kişiyiz, bir alkış alacağım ha başlayınca. Kablomuz burada herhalde. Barış Bey ilk şarjınız hayırlı olsun.
Tip 2 kablomuzu da aldık.
Bak nasıl hakim hemen tip 2 diyor bana.
Aynen.
<laughs> Sen tut abi bu tarafı. Burayı da ben abi her zaman bu. Hep şunu yaşamışımdır ya. Bunu yaşamazsam olmaz. Önce araç tarafı. Önce burayı. Önce orayı.
Hayırlı olsun diyorum.
Hayırlı olsun de abi. Şimdi taktığını gördü ışıktan. Evet.
Evet, ışık yandı.
Yandı. Görüyoruz şimdi başladı.
Evet.
Bravo. Hayırlı olsun Barış'cığım. <laughs> Aracın içinde de zaten gösteriyor. Onun detayını çekeriz. Bence böyle güzel bir ekip oldu. Gel abi beraber kapayalım.
Evet. Hep beraber.
<laughs> Bence güzel bir ekip oldu.
<laughs>
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu dakikaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bahar sana da teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Barış Bey'e de teşekkür ederiz. Buralarda bir yerde Barış'a da teşekkür ederiz. Ustacığım sana da teşekkür ederiz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorum yapmayı da isterseniz lütfen yorumlara bekleriz sizleri. Videolarımız devam edecek dediğim gibi. Farklı farklı videolar çekeceğiz. Bu tamamen aslında Wallbox ile ilgili tüm soru işaretlerinizi çözmek için yaptığımız bir videoydu. Dediğim gibi videolarımız devam edecek arkadaşlar. Enerjisa ve e-şarjla birlikte güzel videolar, değişik farklı videolar çekeceğiz. Şimdilik hoşçakalın. Görüşürüz.
Şimdi de araba almamız lazım.
Arabayı alacağız.
Araba almamız lazım. EQS.
Bir şey diyeceğim. Yakında galiba çocukla beraber hanıma bir elektrikli araba sürprizi yapabilirim. Buradan da hadi teaser vermiş olayım, görüşürüz. <laughs> Boşuna kurdurmadık Barış şarj istasyonunu.